Merhaba millet, bugün sizlerle Xiaomi'nin yepyeni bir Powerbank'inin kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Karşınızda Xiaomi'nin yepyeni incecik bir powerbank kutusu duruyor. Xiaomi ürünlerinden alışmış olduğumuz bir kutu tasarımıyla geliyor. Gene zarif, beyaz ağırlıklı ve oldukça da şirin bir kutusu var. Xiaomi'nin ürünleri genellikle kutusundan çıkarken oldukça zorlanırız. Ben çok zorlanıyorum yani. Kutusunun kapağını açmak ölüm gelebiliyor ki zaten Mi5 kullanan birisiyim. Onu da aynı şekilde ilk kutusunu açarken <laughs> oldukça zorlanmıştım. Şimdi konuyu çok fazla dağıtmak istemiyorum. Şimdi ürünümüzün kutusunu önce ufak bir inceleyelim. Güzel bir kalınlığı var. Bu ürünün zaten ne kadar ince olduğunu zaten bize anlatır nitelikte. Alt kısımda gene oldukça Çince, <laughs> bizim anlayamayacağımız cinste bilgilerine yer verilmiş. Buradan da kendim anlayabildiğim üzere şurada şöyle göstereyim size de. Şu kısımda büyük ihtimalle Xiaomi Mi 5'ten bahsediyor. 2.4 yani 2.5 kere şarj edebilir diyor. iPhone 6'yı 3.7 yani 4'e yakın bir şekilde 3.5 kere şarj edebilir diyor. Ve iPad mini'yi de 1.5 kere şarj edebilir diyor. Geri kalan kısımlarında ben pek bir şey anlamıyorum. Sade bir kutu tasarım var gene tekrarlamak gerekirse. Şimdi kutumuzu daha önce ben bir açtım. Ama gene de bir kutu açılışı yapmak güzel olacak ürünümüze. Şimdi ürünün kutusundan çok bir şey çıkmıyor. Ürünün kendisi çıkıyor şu şekilde. Bir tane de kablo çıkacak. Bir de kullanım kılavuzu vesaire vesaire. Şimdi şuradan kabloyu çıkartabilecek miyiz? Şurayı yırtmadan istiyorum aslında. Ama anladığım kadarıyla şu kısım yırtılmaya mahkum.
Bahsettiğim şey aslında buydu. Xiaomi ürünlerinin genel özelliği kutularından bir şey çıkarmak <laughs> oldukça zor. Ben burayı açacağım ya. Burayı yırtalım diye yapmışlar zaten. Burayı yırtınca kablo direkt elimize düştü. Şimdi kablomuzun uzunluğu yaklaşık 30 santim, 25-30 santim boyutunda falan. Hemen hatta bir T cetvelle ölçelim ne kadar bir uzunluğu varmış. Görelim. Şöyle T cetvelimizi koyalım. 34 santim USB girişleriyle falan birlikte kablo boyu da 30 santim. Hatta 28-30 santim diyebiliriz yuvarlarsak 30. 30 santimlik bir kablo uzunluğu var. USB A portundan micro USB'ye dönüştürücü bir kablo olarak da kullanabilirsiniz. Kendi adaptörünüzü kullanarak bu kabloyu kullanarak şarj edebilirsiniz. Yani iPhone kullanıcısıysanız bundan bahsediyorum. Çünkü micro USB girişiniz olmayabilir. Şimdi ürünün şöyle ufak detaylarına bakalım. Kamerada gözükebilirse şayet. Şöyle detayını aldı. Okunması da oldukça güçlü ama. 5 volt 2 amperlik maksimum çıkış verebiliyor. Bu demek değil ki her cihazı 2 amperle şarj ediyor. Düşük amperde de çıkışlar verebiliyor. Benim ilk gözüme çarpan tasarım konusunda şuradaki Mi ambleminin yok edilmiş olması, sadece dokusal olarak kalmış olduğunu görebiliyorsunuz. Böyle bir kabartma gibi bir şey vermişler alt kısma doğru. Alt kabartmalı. Bu da güzel olmuş açıkçası. Bu ürünün iki tane rengi var. Biri gri renkte, bir de elimdeki gri renk zaten. Diğeri de siyah. Siyahın daha premium durduğunu düşünüyorum. Fakat daha uygun olduğu için hepsiburada.com üzerinden 65 kargo dahil 70 lira falan civarında bir fiyat ödeyerek satın aldık. Klasik olarak dış yüzey eloksal alüminyum kaplama diye geçen bu ince alüminyum levha şeklinde kaplamayla yapılmış. Isınan yüzeyin dağılması anlamında, dağıtılması anlamında çok işe yarıyor. Hem de güzel bir hissiyatı var dokunduğumuzda. Şöyle incelik olarak da ya incelik ya da kalınlık olarak artık tabir edebilirsiniz. 14.1 milimetrelik bir inceliği var. İncelik diyorum çünkü ben birazdan kullandığım ürünleri de göstereceğim. Daha önce kullanmış olduğum ürünleri. Onlar çok kalındı buna nazaran. Bu onun için çok ince geliyor bana. Şimdi şu taraf boyu 12.9 milim, 13 santimetre diyebilirsiniz şu kısmı. Şöyle diğer kısmına da bakalım.
Şu tarafta 7 mm. Yani 13'e 7'lik güzel bir dikdörtgen elde edilmiş. Şöyle yan tarafları kavisli. Ele oturan cinsten, oturabilecek cinsten. Bir cebinizde bunu taşırken diğer cebinizde de telefonunuzu kullanıp taşıyabilirsiniz. Şimdi şu kısmında bir açalım. Daha önce açmıştım. Şöyle yerini bulsun diye tekrardan taktım ama pek bir şey yaramadı. Şöyle içinden çıkan bir kullanım kılavuzu var. Hızlı başlangıç kılavuzu da diyebilirsiniz. Tamamı Çince olduğu için değinmiyorum konuya. Şurada da içinde çıkan seri numarası var gördüğünüz üzere. Bunun da orijinalliği internet sitesinden yapabiliyorsunuz. Onun da nereden, hangi siteden orijinalliğini teyit edebileceğiniz konusunda açıklamalar kısmında girerim o siteyi de, oradan bakarsınız aldığınız ürünleri. Ki zaten kutunun alt kısmında bulunan şu yüzeyde sitenin URL'si bulunuyor. Şurada gördüğünüz üzere bunun orijinalliğini oradan gidip bakabilirsiniz. Şimdi ürünle alakalı değinebileceğimiz başka ne var? Şimdi iki tane şöyle ibresini görebiliyorsunuzdur. Şuraya bastığınızda, şu tekrar basayım. Şu an %50'ye yakın bir şarj gösteriyor. Şimdi bu ürünün böyle çeşitli özellikleri var. Yani dışarıdan çok ince, zarif durduğunun dışında ısınmaya karşı koruması var. Yani aşırı ısınmada kendini durduruyor patlama riskinden dolayı. Kısa devre koruması var. Gene bu da güzel bir özellik. Şarj doldu uyarısı var. Şarj dolduğunda artık beni şarj etme ışığı yakıyor. Akım koruma teknolojisine sahip. Bu da sabit bir şekilde akımı telefonunuza iletmesini sağlıyor. Otomatik şarj koruması var. Düzenli şarj koruması var. Gene bu da akımla alakalı bir özelliği. Yüksek akım koruması, enerji kaybına koruma, yani kendi kapatma özelliği var. Durduğu yerde yani şarjı gitmiyor. Bunun da altını çizerek söylemem gerekiyor. İşte bir aydır şarj etmiyoruz. İşte şarjı var mıydı diye düşünmeyin. Şarjı vardır. Kendini kapatıyor. PTC koruma sistemi diye pozitif sıcaklık katsayısı olarak geçen bir olayı var. Bunun da koruma sistemine sahip. Bu da teknik olarak şu demek oluyor. Isınan ortamda direnç artar. Direncin artmaması için de buna karşı bir koruma sistemine sahip. Direncin dengelenmesiyle alakalı bir sistemden bahsediliyor. Şimdi geçelim diğer bahsetmem gereken konulara. Şimdi bu telefon benim kendi telefonumu, şöyle göstereyim kendi telefonumu. Xiaomi Mi 5, Mi 5 olarak da telaffuz edebilirim. %1, %2 seviyesindeyken bu arkadaşla şarja taktım.
1 saat 40 dakika içerisinde %100 yaptı. Bu da tahmin edebileceğim, yani diğer şarj aletlerinde de denediğim rakamla aslında aynı. 2 amperlik bir çıkışın olduğu doğru. Şöyle de bakalım kaç volt kaç amperlik bir çıkış verecek diye. Kendisi doğru çıkış veriyor ama benim akım ölçer cihazım yanlış hesaplıyor. Onunla alakalı da bir sıkıntımız var. Bu amper cihazıyla şöyle taktığımız anda 5 voltu gösteriyor. Herhangi bir çıkış vermediğim için şu an için herhangi bir ampere dönüşen bir durum yok. Şöyle telefonu, gerçi buna şarj edemeyiz. Şöyle eski telefonumu takayım. Eski telefonum gerçi de 2 amperlik bir çıkışı desteklemiyor fakat evet, kendi cihazım 2 amperi desteklemediğinden dolayı şu an için 5 volt 1 amperlik çıkışla besliyor telefonu. Eski bir cihaz. Nexus 4 cihazı zaten. Şöyle yapalım ama onun da çaresi var. Daha önce videosunu da çekmiş olduğum kanalımda bulunan şu minik. Şimdi bu arkadaş iş başına diyoruz ve şöyle bir ara adaptörle kaç amperlik bir çıkış verecekmiş görelim. Şu an 9 volt 1 amperlik bir çıkış veriyor. Ben şarj ederken de bu şekilde şarj etti. Şu an netlemesini bekliyoruz. Evet. 9 volt 1 amperle şarj ediyor fakat telefonun normal 2 amperle sanki şarj ediyor. Benim burada akım ölçer <laughs> cihazında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü 1 saat 40 dakika sonunda şu sağ tarafta miliamper olarak gözüken kısımda 1800 amperlik bir şarj gösteriyordu. Fakat benim telefonum %100 şekilde dolmuştu. Yani 3000 amperlik bir bataryayı doldurdu ama bu arkadaş okuyamadı bunu. Bu tarz bir sıkıntı gördüm ama telefonu dolduruyor en azından. Bu benim cihazla alakalıdır diye düşünüyorum. Şimdi bu cihazın ne kadar ince olduğunu size aslında videoda da göstermek anlamında, evet, 16.000 miliamperlik bir yine Xiaomi'nin çift girişli bir şarj aleti var ve benim şu an aktif olarak kullandığım 10.400'lük ilk 10.000'lik Powerbank'i. Bunu kullanıyorum. Şimdi bunların ikisini yan yana, üçünü yan yana koyduğum anda, hatta şöyle ikisini göstereyim. Bunların ikisi aynı kalınlıkta fakat uzunlukları farklı. Biri uzun, biri daha kısa. Şimdi şöyle hemen kıyaslamak anlamında yan yana getireyim. Yaklaşık yarı yarıya bir fark var.
Şöyle uzunluk anlamında da. Bunun versiyon 2'si bulunuyor şu an piyasada. Bu biraz daha kısa versiyonu fakat kalınlık anlamında eğer kalın bir şey aramıyorsanız ve de hafif olsun istiyorsanız bu cihazı kesinlikle öneririm. Teknik detayları hakkında bir tablo videonun sonunda bulabilirsiniz ağırlığıyla vesairesiyle. Fakat ben açık ve net bir şekilde aşağı yukarı aynı ağırlıkta olduğunu söyleyebilirim. Bu arkadaşın biraz daha ağır olduğunu zaten miliamperinden belli oluyor. Fakat şöyle bir durum var. Bu biraz daha ince uzun olduğundan dolayı ağırlığını hissetme konusunda buna nazaran daha hafif hissediyorsunuz. Fakat biraz şöyle yokladığınız anda aynı ağırlıkta olduğunu söyleyebilirim. Şarj dolumundan bahsedeyim. Yaklaşık 5-6 saat sürede full bir şekilde gelebiliyor. Yani 10.000 miliamperi yaklaşık 5-6 saatte şarj edilebiliyor. Adaptör olarak da 5 volt 2 amperlik bir adaptör kullanmanız tavsiyemdir. Aksi takdirde cihazın adaptör ısınmasıyla karşılaşabilirsiniz kablolarla alakalı. Uzun vadede sıkıntı yaratabilir. 5 volt 2 amperlik bir adaptörünüz varsa hiç sıkıntısız kullanabilirsiniz. Şimdi olayı özetlemek gerekirse kullandığım diğer cihazlardan sonra bu 10.000 miliamperlik versiyon 2 olarak geçen Xiaomi Powerbank 10.000 miliamperlik Powerbank kullandığım diğer powerbanklere nazaran hem kullanışlı hem de şık bir cihaz. Fiyatı da 70 lira civarında. Linkini zaten bırakırım. Hepsiburada üzerinden satın alabilirsiniz siz de. Yaklaşık Çin'de de aynı fiyat olduğu için ben Türkiye'den almanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. En azından bir de garantisi olsun. Çünkü bu cihazlarda garantiye gidip gelebiliyor. Bu arkadaş birkaç kere garantiye gitti. İlk aldığım cihazda yaklaşık 3 senedir herhangi bir hız kaybı, 10.000 amperin kaybını falan hissetmedim. Yani 10.000'de eskiden, şimdi 7.000'lik şarj ediyor diye bir kelime kullanmadım. Siz de bir powerbank düşünüyorsanız Xiaomi'nin ürünlerine bakmanızı öneririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi şunları da toplayalım artık.